Yangın anında akşam 7.30 sıralı ben işten yeni gelmiştim. Evde içeride oturuyordum. Sadece bağırışmayı duyduk. Annesinin bağırışını duyduk. İşte Esma teyze koş, çocuklarım öldü, çocuklarım öldü. O anda ben hiçbir şey hayal edemedim. Nasıl ölür yani? Öldü diyor sadece. Bağırıyor, çığlık atıyor. İşte ortamda karanlık tabii, burada aydınlatma direği falan da yok. Biz sese koşturduk sadece. Babam arkadan işte aydınlatma fenerini alıp koştu. Biz içeri geldiğimizde kapı açılır şekilde işte annesi birkaç çocuğu çekiyordu o anda. Biz de işte o anda yardımlaştık biraz. Annesi zaten 2-2 alıyordu çocuklarını. Annesi o anda dışarıdaydı. Yani çocuklarını çekip koydu. O anda biz de işte ben yardımlaşmaya kalmadı yani. O anda çıkarttı hepsini. Evin ön kısmına bıraktı çocukları. Kapıdan dışarıya yani, o şekilde anlatayım.
Buralılar mıydı?
Yani Selçuklular, evet. Selçuklular. Baba cezaevinde yani birkaç suçu var. Yani tam olarak bilmiyorum da suçları var yani. Aile sosyal yardım alıyordu diye biliyorum. Yani onu biliyorum. Aydın alıyor o şekil. Yani biz de dün geceden beri uyumadık.
Siz neler hissettiniz?
Kafam karışık yani. Gereksiz bir oda var orada yan tarafta. O odada yangın çıktı. Bir ay önce falan bir yangın çıktı orada. Çok da büyük değildi. Bir tek bir oda. Birkaç işte çekyat var içeride. O şekilde bir yangın çıktı. Dün akşam için anlattıkları işte ben ekmek almaya gittim. İşte birkaç hurda vardı, onları satmaya gidiyorum demişti ama yani bize bilgi vermesi lazım. Yani bir şey de demeden gitmiş. Yani ben ondan kızdım ona.
Size
Yani niye haber vermedin, işte bir bilgimiz olsaydı arada yoklardık, işte komşuyuz hani. Ne çalışmıyor. Yani işte baba da cezaevinde olduğundan 5 çocuk sosyal yardım nereye kadar? 5 çocuğun işte karın tokluğu, bez masrafları, yani annem her gece yemeği hani tercihde bizim tencere kaynar burada yani.
Siz yardımcı oluyor muydunuz?
Her zaman akşam buradan yemek giderdi onlara. Biz burada 5 yıldır oturuyoruz. Onlar da Bizden önce oturuyorlardı. Onlar da 8-10 senesi var yani burada. Büyükleri bir annesi gelirdi. Kadının annesi gelirdi yani öyle. Öyle söyleyeyim. Annesi uğrardı böyle ayda bir, 15 günde bir öyle uğrardı, birkaç yardım da yapardı yani o şekil.